Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, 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 money.
Dollar, dollar.
Merhaba arkadaşlar, Uzun Lafın Kısası kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizle gülmeme challenge yapacağız. Siz de gülmemeye çalışacaksınız.
Her güldüğümüzde bu lanet olası, iğrenç kokan, boğazda leş gibi bir tat bırakan benim saygıdeğer kaplumbağamın yemini yiyeceğiz.
Oradan bağırıyor. Sus lan!
<laughs>
<laughs>
Bir koklamak ister misin?
Tam karides gibi kokuyor ama karides değil, yeşil bir şey.
Sen hayatında karides gördün mü?
Yemedik mi?
Kokladın mı? Karides miydi?
Kalamar.
Kalamar. Diye diyemedin sen kalamar.
Az.
Olsun, biz köylü adamız.
Evet.
<laughs> Videoyu özenle seçtik. Tam ağzımıza sıçabilecek bir cinsten.
Ben şimdiden gülüyorum ama. <laughs>
O zaman hadi başlayalım. Al tak bunu. Bunu da ben.
Dur. Hazır değilim.
Hazır mısın?
Hayır.
Başlatıyorum.
<laughs> Tamam.
Başlatıyorum. Hadi bakalım. Ah, bir dakika. Bu arada herhangi bir ses çıktığında ya da ağız açıldığında direkt ceza.
Ama böyle somurtursak ceza olmuyor.
Ha, biraz kasılma var, o da artık.
Tamam. Dur.
Genç insanız biz, komik güleriz yani.
Dur.
Hadi 3, 2, 1. Gayet iyi gidiyoruz.
Abi, bir dakika.
Bir dakika. Sen de video başlamadan.
Hayır sıçayım ağzıma, bu ne ya?
Ha, bir de sen güldükten sonra ben gülersem benimki sayılmıyor.
Abi kadrajda kimse yok. Niye komik acaba?
Hadi ye bir tane. Ye.
Ben ciddi olamıyorum ya.
Bir tane yiyor. Minik. At. Nasıl tadı? Kaplumbağa 4 senedir bende, hiç tadına bakmadım ben bunun.
Dişimin arasında kaldı.
İyi.
Tadını söylemeyeceğim, sürpriz olsun, devam.
<laughs>
Şu an çok pis gaza geldim. <laughs> Ya sikerim onu.
Oğlum nasıl?
Öldüm.
<laughs> Yiyeceğim bir tane de. Lan salak mısın? Aynı video içinde 2 tane gülüyorsun. Al. Ay oğlum kaplumbağanın yemi bitecek. <laughs>
Kusura bakma.
Hadi. Ay salak beyinli seni ya.
Gaza geldim, devam.
Devam mı? Hadi.
Throw me the pool. Hurry up. I ain't got no more film left. It's gonna end. It's gonna end in about 10 seconds, Joe. Hurry up. Hurry up.
Bu komik değildi lan.
Ananı kim? Ne yaptı lan o?
Do it tomorrow. So just quit. So just don't do it. Just let your dreams be dreams.
Kelimelere bak.
Nothing is possible. Anyone else would do it. You're gonna break up and quit.
Bayağı motive oldum yani şu an.
Don't let your dreams come true. Success is impossible.
Sana bir şey bütün videolardan daha güzel ha.
Up. Just stop there.
Bu şey versiyonu.
Just stop starting and quit.
Adam diyor ki "Don't let your dreams come true."
You're gonna just give up. No. What are you starting over for? Just
Boş ver, İngilizcen kötü zaten, boş ver.
Tersini yapmışlar. Kulağım yarıldı.
Abi ses sistemine bak. Al komşum ye beni. <laughs> Öldürür lan onu.
<laughs> İlk sen güldün. Adamı diyor. Buna ben de güldüm sayıcım. İkimiz de iyi.
Az tamam.
Çünkü ben de güldüm.
Oha. Yutamamışım lan.
Ne?
Boğazımda yapışmış yani. İlk sen.
Hayır, aynı anda. 3, 2, 1.
Midem gurultusunu duydun mu?
Evet. Ne, o kadar mı?
Yeter yeter diyorum. <laughs>
Ne garip bir tadı var.
Ben alıştım.
Yok gibi.
Devam.
Oğlum kraker gibi.
Hepsine güleceğim ama. <laughs> Dişin arasında kalmıyor mu?
Ha. Ama kötü değil yani. Zehirlemesin lan bizi. Neyse, o kadar da önemli değil.
Ben Aa Nesquik lan.
Come on. Where's the holder?
Ne oluyor lan?
<laughs> Salak.
<laughs> Aynı anda.
Hayır lan, ben sana güldüm.
Aynı anda. Ya defol git.
Ha, ilk gülen oğlum. Diğerine ben kendim güldüm diye şey yaptım. Buna gülmedim. Al.
Devam. Abi midem bulanıyor.
Ye birazcık. Öyle başlatacağım. Ki buna da güleceksin. <laughs> İnanıyorum. Allah pardon. Tak.
Bunların hepsi şey. Neydi?
Ne?
Sabotaj.
Bayrama.
Ne?
Komplo.
Heh.
Right?
Ya bak. Yeter abi ben.
<laughs> Ya zehirleneceksin. Tuna niye gülüyorsun oğlum? Al şunu. Al. Al.
Tamam.
Al. Sıçtı bu arkadaşlar. Bitti. Akşam hastanede.
What could be next?
Abi benzemiyor mu?
Oh, hey there, little girl. Want to go for a swim?
<laughs>
<laughs> Oğlum, videonun amacından <laughs> çıkıyorsun.
Gülme challenge.
Gülme challenge harbiden. Al.
Kanka yeter ya.
Lan ne yeter?
Bana ikide bir olsun.
Hayır.
Oğlum ben her şeye gülüyorum.
Gülme. Allah ciddiyetsiz gevşeyi seni. Başlatıyorum. Ye. Tutma ağzında. Hop. <laughs> Şerefsiz. Aç lan ellerini.
Yok oğlum.
Atmadın değil mi yere?
Hı.
Tamam çiğne. Çiğne. Kıtırtıyı duyacağım.
Ha, bunu biliyorum. Abi. <laughs> Ya niye gülüyorum?
Oğlum gerizekalı mısın? Al bir tane daha yiyor.
Müptezel oldum ben.
<laughs> Akşam Pet Shop'ta görmeyeyim seni. Al, al. Beyinsiz. Ay salak çocuk ya.
Yeter ama.
Gülmemeye çalış.
Abi bu kötü ama bu nedir ya?
Have you ever had a dream that you had you could you do you once you could do so you do you could you.
Abi ne?
Oğlum çok komiğime gitti.
Abi. Benim A1'deki seviyeme benziyor. Bu arada B1'im artık.
Ay lan.
İngilizcem efsane.
Lan ne kadar komik çocuk.
Altıma sıçtım burada gülmeyin diye. Arkaya markaya attım kanka. Çiğnemedin.
Çiğnedim lan.
Ya anlatma.
O kadar ıslaktı ki şey olmadı.
Yazık lan.
Güzeldi lan.
Değil mi? Ağzımız hala tadı var. Bu ne abi?
Ne yapıyor lan bunlar?
Tipe bak abi. Kafası kopacak gerizekalı.
Hmm.
Early next week. The council also said it will continue to clear pavements, but it's warned that water supplies are now at critically low levels.
It's still dangerous for Dublin pedestrians.
<laughs> Yani düşen adama gülmek seni Allah. Ah.
<laughs> Bu videondan daha komik değil mi?
Kaplumbağanın bir haftada yediğini yedin lan. Bak oradan sana bakıyor Tuna.
Böyle bir şey yenir mi vizyonsuz? Aç oynat şunu, sinirim bozuldu. Salak.
Kırıldı lan galiba bir yeri. Lan ne yapıyor kediye?
Abi tam amcamı gördüm ha adamda.
Niye?
Abi tek itekliyor, vuruyor falan.
Şerefsiz herif. İyi dayandın he.
Çok kötü tadı var boğazımda. Ne oluyor?
Ne oldu?
Ne o?
Gerizek.
Fun times in Cleveland again. Still Cleveland. Come on down to Cleveland town, everyone. Under construction since 1868. See our river that catches on fire. It's so polluted that all our fish have AIDS. We see the sun almost 3 times a year.
Ya bir de İstanbul'a gelin bakın, daha beter.
This guy has at least 2 DUIs.
Bağcıları görmemişler abi.
Flats look like a Scooby-Doo ghost town. Don't slow down in East Cleveland or you'll die.
Buna gülmek için Cleveland'da olmak lazım.
Our economy's based on LeBron James.
Bana komik gelmedi.
Buy a house for the price of a VCR. Our main export is crippling depression.
Tadı hala ağzımda ya.
We're so retarded that we think this is art. It could be worse though, at least we're not Detroit.
Hadi.
Nasıl bakıyor lan?
You're so stupid.
Vay şerefsiz.
Gül gül rahat ol.
Bura Türkiye abi, kesin Türkiye.
Ne var lan ellerinde?
Bisiklet.
Aha. Beyinsizler.
Hopefully it doesn't ruin my grass.
Ha, buna güleceğimi hissediyorum.
Ne yapıyor lan o? Backflip atacak herhalde.
You hear the siren? They're coming for you.
Çok salak ya.
Yaptı lan biraz.
Why? Why? Don't follow me, okay? Why? But I want to put you on the bus. Mommy loves you. I love you, but don't follow me.
Annem de bizi küçükken böyle yıkıyordu.
Lavaboda mı?
Ha, lavaboda. Al suyu kapattım.
Turned off the water.
Ya bu kesin komik olur.
Kaçıyordu ha sen de.
Kaçmaz.
Andy is going to touch that door.
Kafasını vurmayacaksa ben de malım lan.
Hangi salak yapar lan bunu?
Rihanna değil mi lan o?
Harbi lan ne kadar benziyor.
Kendini top zannetti, gol diyor. Yazık lan, çocuğuma yapmam öyle bir şey.
I now pronounce you husband and wife. You may kiss your bride.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna gelelim. Tuna, son bir kere daha yemek ister misin? <laughs> Hadi bir tane daha.
Tamam lan.
Hadi lan.
Kapat şunu ya.
Bir tane lan.
Kapat şunu.
Tamam.
Ağzımda hala tadı, dişlerimin arasında. Senin diş fırçanı kullanacağım ki.
Bana ne lan, Allah Allah.
Bana ne abi?
Altı senin olsun. Allah belanı versin.
Tamam çıkar artık. <laughs> Arkadaşlar kaplumbağası benim için küfür ediyor bence. Çünkü kaç tane?
Oradan bize bakıyor.
8-9 tane yedim herhalde.
Yedin ha, iğrenç midesiz seni.
Alıştım sanki biraz ama.
Hoşuna gitmeye başladı değil mi?
Kaplumbağa veriyor. <laughs>
Like atmayı, videoyu beğenmeyi ananı. <laughs>
<laughs> Devam et.
Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Birkaç tane kaplumbağa yemi getirin bana.
Seni aç kaplumbağa.
Hadi bay.
Dollar, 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 dollar.